Evet, şimdi gezimizin asıl e, gizemli bölümündeyiz. Burası kesinlikle bir mezar odası değil bu arada.
Ne keşfettin?
E, çeşmenin arkasında bir geçit ama mezar odası değil.
Wow. Hadi gel gidelim. Evet.
E, sadece kapanmış olduğu için ancak o kadarı açılabilmiş. Biz de o kadarını görüyoruz ama burayı,
Hmm.
Kırbaç ne?
buradaki yürüyüş gerçekten
Hadi.
Onu ben de gördüm.
izleyin bakalım.
Siyah rengi değil mi?
Çok gizemli geldi.
Hadi. Bakalım sonu nereye varacak?
Yalnız örümcek var mı?
Bir mezar yoktur. Öz, bir mezar odası mı keşfettik acaba? Git git git, gidebildiğin kadar. Benim önden gitmemi istersen gidebilirim.
Tamam.
<laughs>
Anne ben giremeyeceğim galiba.
Tamam, ver bana.
Çok garip.
Tamam.
Örümcekler var.
Hadi.
Ben bir saniye izin ver. İzin ver de ben geçeyim. Sen önden mi gitmek istiyorsun? Ben gideceğim. Peki.
Ben ortadan.
Bir şey yok.
Anne,
Oo.
Anne korkuyorum.
Tamam, gelmek zorunda değilsin korkuyorsan.
Sen olsan gelir miydin?
Ben gidiyorum gördüğün gibi.
Hey, son, ama sonrası kapalı. Sarı kız böceği var mıdır?
Gidebildiğim kadar gidiyorum. Yoktur.
Bence vardır.
Hadi.
Anne gelip beni alır mısın?
Daha fazla öteye gitmiyor zaten burada.
Bitiyor mu?
Hayır.
Daha fazlası mı var? Gidecek miyiz?
Evet, bakıyorum. Hiçbir böcek yok. Kontrol ediyorum ortalığı. Evet. Bir mezar odasına gidiyoruz galiba.
Ah.
Ne oldu?
<laughs> Dikkat et. Wow. Etrafa bakıyorum. Herhangi bir örümcek olmasın. Yok. Evet, görüyor musun?
Niye sessiz konuşuyoruz?
Bilmem. <laughs> Gizemli bir hal yaratmaya çalıştım. Çıkmak ister misin bir basamak daha?
Evet.
Hadi gel. Çınar sen?
Hı hı.
Gel.
Çıkmıyorsunuz ki.
Ha, özür dilerim, özür dilerim.
Evet, çıkmıyoruz.
Hadi.
Orada bir şey var.
Arı arı. Önemli değil. Hmm.
Arı sokmaz.
Geliyor musunuz?
Evet.
Bir mezar odası keşfettik galiba.
Arı sokmaz mı?
Yok yok. Onun bizimle alakası yok. Geldin mi?
Çok vurdum. Çok kötü vurdum kafamı.
Yine mi vurdun? Hmm.
Bence inelim aşağıya.
Hadi.
Çok... Anne dur, göremiyorum.
Tamam. Çok acayip yerlere geldik.
Anne,
İnelim mi?
Sürpriz.
anne bir ışığı tutar.
Daha fazla ileri gitmiyor zaten. İsterseniz benim yanıma gelin.
Bakar anne, ışığı tutar mısın?
Pardon. Tabii ki.
Bakayım.
Yavaş.
Daha fazla ileri.
Kafanıza dikkat edin. Arkanıza da dikkat edin. Düşmeyin merdivenden. Hı.
Ben kafamı vurmam.
Çık.
Bir boyum küçük.
Anne göremiyorum, haberin olsun.
Tamam tamam, özür dilerim. Babam bizi arayacak, bulamayacak şimdi. Evet.
Çok güzelmiş. Gizemli.
Ya arkeolojinin böyle şeyleri var işte.
Tamam hadi inelim.
Wow.
Haydi inelim anne.
<laughs> Tamam hadi gidiyoruz.
Hadi.
Yavaş. Pardon bir dakika bir dakika.
Anne ya.
Hadi.
Ne oldu yine?
Tamam. Dikkatli inin lütfen.
Sen dikkatli, ben çok dikkatliyim zaten. Boyum küçük ya, görebiliyorum.
Evet.
Ama babam bizi arayacak, arayacak bulamayacak.
Evet, baban da gelir belki şimdi.
Çok güzel. Babam bizi